Arkadaşlar merhabalar, Sesan Tıbbi Cihazlar'dan Fatih ben. Bugün sizlere Comfort Plus marka Walker'ımızın tanıtımını yapacağım ve e, kullanımını anlatacağım. Öncelikle şundan başlayalım. Walker'ımızın orta kısmında bulunan pim sayesinde Walker'ı kullanmadığımızda şu şekilde katlayıp sol tarafı önce içeriye doğru, sonrasında sağa doğru katlayarak kullanmadığımız zaman daha az yer kaplamasını sağlıyoruz. Açmak için de aynı şekilde önce sağ tarafı sonra sol tarafı açtığımızda tık sesini duyduğumuzda burada bulunan pim yerine oturmuştur ve Walker kullanıma hazırdır. Aşağıda bulunan ayakları sayesinde hasta boyuna göre Walker'ımızın boyunu ayarlayabiliyoruz. Şurada bulunan sekiz kademeden oluşan bir e, pimi bastırıp aşağıya doğru çekip hastanın boyuna göre Walker'ın yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Burada bulunan pimi hangi kademeye getirdiyseniz bu pimden dört ayakta da mevcut. Dördünü de aynı kademeye getiriyorsunuz ki e, hepsi birbirine eşit olsun ve ayaklarının dördü de aynı anda bassın yere. Walker'ımızın şu kısmına normalde şöyle göstereyim ben sizlere. E, M S ve demans hastalıklarında e, normalde hastalar çok titrediği için Walker'ın şu hareketini yapmak biraz zorlaşıyor. Şu hareketi yapmak biraz zorlaşıyor. Burada böyle bir şey, şöyle bir şey düşünülmüş. Walker'da örümcek hareketi hastaların şu şekilde önce sağ sonra sol, önce sağ sonra sol yaparak ilerlemesi veya aynı şekilde önce sağ sonra sol yaparak geri geri gelmesi şeklinde bir hareket düşünülmüş ve gayet de güzel olmuş. Ee, bu hastaların bu Walker'ı da kullanabilmesi için tasarlanmış. Eğer bu özelliği kapatmak istiyorsak elimde gördüğünüz pimler normalde kaybolmasın diye şuraya takılıyor. Bu pimleri buradan çıkartıp şuraya taktığımızda bu özelliği kapatmış oluyoruz. Yani hiçbir şekilde bu örümcek hareketini yapmasını engelliyoruz. Sadece bu şekilde kullanılıyor Walker. Ancak hani örümcek hareketi de açık kalsın diyorsak bu pimleri çıkartıp buraya koyabiliyoruz. Kaybolmasın diye de böyle bir yer yapılmış buna. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa videonun altında yorum olarak yazmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyoruz.